Esselamu Aleyküm. Tüm Saimbeyli halkını, Saimbeyli teşkilatımızı en içten duygularla selamlıyorum. Hemşerilerimi selamlıyorum. Çünkü Saimbeyli bildiğiniz gibi rahmetli Erbakan hocamızın ata toprağı, bizlerin ata toprağı, memleketimiz. Bu nedenle oradaki alacağımız sonuç bizler için son derece önemli. Rahmetli Erbakan hocamızın babasının, dedesinin, atasının toprağı olan Saimbeyli'de yeniden Refah Partimizin büyük bir zafer elde etmesini büyük bir heyecanla bekliyoruz. Burada kıymetli başkanımız Emrah Kan'a desteğinizi, teveccühünüzü bekliyoruz. İnşallah başkanımızın 1 Nisan itibariyle Erbakan hocamızın memleketinde ahlaklı belediyecilik dönemini başlatması nasip olur. Tekrardan Allah'a emanet olunuz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler.
Yola koyulan, kardeşlik türküsü dile dolanan, davası nesilden nesile varan, gücünü sadece halkından alan.